Merhaba arkadaşlar, Meraklı TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyuncak bomba patlatacağız. Bu şaka oyunudur, yenmez arkadaşlar. Yemeyin, yani küçük çocuklar yemesin, küçük çocuklar için uygun değildir. Bir de ekranımızda yeşil gösterdiği yer sarı. Biz birini seçtik.
Fosforlu.
Biz böyle bir karar alalım. Mavi patlatalım önce. Oylama yapalım. Mavi diyenler hiç yok. <laughs> Mor diyenler bir tane. Mor patlatıyoruz arkadaşlar. Bu daha iyi galiba. Böyle içinde bir torba var. En şişik olanını seçelim. Evet, en şişik olan.
Çık dışarı dışarı.
Durun bir dakika. Kırmayalım, mor yapalım. Bir de şöyle paketini de gösterelim. Şöyle paketi. Bu şekilde şöyle gösterelim. Bomb bag diye geçiyor. Evet, hadi patlatalım. Dur, dur. Şunu patlat. Evet arkadaşlar, biz şimdi dışarı çıktık. Bombayı patlatmak için uygun bir yer. Bunun içinde böyle bir torba var. Torbayı hissedebiliyorsunuz zaten.
Asit.
Asitli bir torba. Şimdi bunu böyle elinizle patlatabilirsiniz. Ayağınızla da patlatabilirsiniz. Biz elimizle şu şekilde sıktıracağız.
Elinize sıkın.
Zaten arkada da diyor, bakın. Böyle elinize sıktırdığınızda şişiyor. Sonra çalkalıyorsunuz, atıyor ve patlıyor.
Şu an gösteriyorum.
Şu an gösteriyorum. Hadi hemen başlayalım.
Ben elimle deneyeceğim.
Elimizi patlatıyorum. Patlatmaya çalışıyorum.
Ben yapamadım.
Dur dur. İlk önce şöyle patladı.
Evet, şişti.
Şöyle şişti.
Göster şiştiğini.
Şöyle şişti. <laughs> Çalkaladım. Attım.
Gördüğünüz gibi.
Böyle gıcırdıyor.
Bitti.
Ve gördüğünüz gibi patladı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız.